Günaydın. Sleeping Beauties diyebilir miyim? Dıt, İşte burada. <laughs> Günün Sleeping Beauty'si. Uyuyan güzeli burada. <laughs> Deniz nerede diyor burada. <laughs> İçeriden çıkamadı. Neyse. Nasıl? Kaslarınız nasıl? Kondisyona kalanlar.
Yani yorgunum.
Hemen söyle, ağrılarını göster bana.
Şu omuzlarım çok ağrıdı gece.
Kol.
Kollarım da biraz, bir de sırtım.
Tamam, güzel.
Benim bacaklarım ve kollarım.
Tamam. Siz?
Benim hiçbir yerim ağrımadı.
Wow, güzel yatırım yapmışız. Sana sorayım mı? Yok, aynı zaten senin antrenmanın kalmadın. Sana da sormuyorum. Hadi o zaman başlayalım. İkinci gündeyiz, salı. Rahat. Hazır ol. İyi çalışmalar. Sağa dön, koşalım. Müzik açayım ben. Günaydın. İkinci Sleeping Beauty benim tabii. <laughs> Günlerdir haldır olur. Zor uyandım bugün arkadaşlar. Hadi bakalım, müzik time.
5, 6, 7, 8, 1, 1, 2, 1,
Normalde bu dans ısınma dansı gibi dalgalarla yapılan bir dans.
6,
Fakat müzikle yapılıyor. Tabi YouTube'da bunu yapmak pek mümkün olmuyor artık.
8, 2, 1, 3, 4, 5,
Hop, değsin kafaya. Zorlayın. Dizler gergin. Başlıyoruz şimdi. Ayak bileklerimizi ısıtalım. Hadi dik ol, dik ol, sırt dik.
İade, kampanya ve iptal iade paketi hakkında detaylı bilgi etstur.com'da.
Haydi kollar, karşıya bakıyoruz.
Yabancı hisse senedi işlemleri kolaylaşıyor.
Dizleri ger Ece.
Sen de hemen Akbank Mobil'e gir, yabancı hisse senedi hesabı aç, dünyanın yatırımını mobilden yönet.
Güzel. Evet, sıçramalara başladık. Şimdi tam anlamıyla. Hadi bakalım. Ön yüksek. Aç. Biraz daha point ve diz. Çık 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 Berrak hadi. Hızlı. Aç. Kolların çok çirkin ama hiç beğenmedim. Kollar hep böyle büzüş büzüş, uzun değil. Zorla bakayım Berrak iyice. Çok güzel, harikasın. Bırakıyoruz. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Bırak. Ara sekont. Uzat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2. Bük. 2, attitude göreyim kocaman. 3, 4. Dönüşlere geçtik. Haydi çalışın, durmayın.
Aç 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 aç. Gezindim biraz. Hızlı al. Hadi. Fikse et. Fikse et bacağını. Fikse et, fikse et, fikse et. Tut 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 tut. Pause. Tak, çok güzel. Büyük aç. Aç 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 aç. Büyük aç. Dizi gel. Dizleri gel. İki diz daha gergin. Güzel Gülce. Biraz daha. Aferin. Biraz daha düşürme. Hadi göreyim forsunu. Bacağı sıkı tut. Aç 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 aç. Hayır. Forsla başlamadım. Bakayım Berra. Çevir. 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 De. Bacağı bıraktın şimdi. Aşk olsun. Bir daha. Bir daha görüyorum. Hadi. Hızlı. Aç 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 aç. Devam. Evet güzel. Fena değil. Ama yanına kapat. Hadi göreyim Deniz. Hızlı gir. Hızlı. Çevir gövdeyi. Çevir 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 çevir. Topunu tutma. Topuğu da çevir. Ardından topuğu da vur. Son kez görüyorum. Hadi göreyim. Hadi güçlü sırt ve topuğu çevir unutma. Çevir, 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 çevir. İyiydi. Bırakmasaydın bacağını. Aç, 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 aç. Olmadı. Gövden dik başlayacaksın. Gövde dik. Hadi gövde biraz dik. Yukarı. Hızlı, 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 hızlı. Bırakmayın sırtınızı. Çok güzel dönüyorsun. Bir de değilse topuzuna bacak açsan çok iyi olacak. Sık sırtı. Sık. Devam. Çalışmaya devam. Durmayın. Değdir, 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 değdir. Çok geç değdiriyorsun. Evet. Öteki salona geçiyoruz şimdi Buran seri geçme zamanı. Hadi bakalım giyiniyoruz. 2-4 diğer yerde seri müzikle geçeceğiz. Ve sonra salonumuza geleceğiz. Tekrar dün yaptığımız gibi 2 saat kontrol çalışması ve kondisyon. Ve Buran Felek'teyiz. Haydi atışlar göreyim, riskler. Hop. Ve salonumuzun genel hali. Milli sporcular jimnastikte, artık jimnastikte. Artık jimnastikçi sporcular. Devam. Serilere bakacağız şimdi. Hop. Bravo Berrak. Evet, bu antrenman da bitti. Gülce'nin atışıyla bitiriyoruz. Hadi ileri. Hop hop hop. Ayak. Aa, elinle taklayla yakalayabilirdim bir daha. Evet, hatamız açığa çember. Hayır, gene aynı hatayı yaptın. Olmaz, açığa at. Hazır. Çok güzel. Hop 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 ayak. Tak. Bravo ve final. Buran Felek antrenmanımız bitti. Saat 4 arkadaşlar. Öteki salona geçiyoruz. Gülce aramızdan ders çalışmak üzere ayrılıyor. İkinci antrenmana kalamıyor. Victoria kondisyon antrenmanına geçecek. Çok sağlam, çok sert. Çok kaliteli bir hocamızı tuttum ben açıkçası. Onunla çalışacak. Bir deneme yapacağız yani. Milli sporcu olduğu için bir deneme yapacağız. Biraz sert girin dedim. Çünkü kızlarla ilgileneceğim ben. Kendisi bize diğer günler katılacak. İkinci antrenman için kızlar giyiniyor ve geçiyoruz denge jimnastiğe, mama yemeye. <laughs> Keep cool. Na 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 <laughs> falan filan. Şaka şaka. Ama yeriz tabii. Neyse benim kajum var bugün, unuttum yemeği. O yüzden erken acıktım. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Hadi bakalım. Yiyeyim ben de. Mamalar yiyeyim. Bende de elma ve mandalina var arkadaşlar. Önce onu gömeceğim. Üzerine çay ve kaju. Çünkü sabah kaju yememi unuttum. Denge jimnastik. Evet, 10 tur koşumuzdan sonra kondisyonumuz başlayacak. Öncesinde biraz koşturdum. Vücut ısınsın. Yemeğimiz bitti. Torbalarımıza kol yaptık. Biceps, triceps hepsini yaptık. Koş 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 Canlı koş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aç. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sık point. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Başla. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5. Evet, 50 çift atlıyoruz. Fakat 100 yapmak isteyen şu canlı <laughs> 100 yapabilir yani. Hadi devam devam devam, yorulun yorulun. Hadi bakalım sıraya geçeceğiz şimdi. Güzel. Pointler sıkı. Havada ayaklar. B. Kaldır. Hop. Hop. Evet. Devam. Güzel. Ve. Başla. Hop. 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 Ve dön. Hop hızlı. Güzel. Ve. Hızlı. Hop. Hop. Devam hızlı. Hop. Güzel. Koş. Koş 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 koş. Koş. Deniz hızlı dön. Dön. Hop hop dön. Aferin Berrak, geç hadi kız. Geç dön. Hadi Berrak. Hadi Berrak koş. Dön Berrak. Aferin. Hadi Berrak geç. Hadi Berrak izin verme geç. Berrak hızlı dön. Hop hop dön. Dön hadi hadi arayı aç arayı. Aç arayı. Dön hızlı. Hadi hadi Deniz. Deniz hızlı. Hadi kızım hadi. Deniz hızlı. Deniz devam. <laughs> Açamaz açamaz. Dön dön. Dön. Deniz. <laughs>
Ama olmadı şimdi ya.
Yeah! Yeah! Messi diyorsun ya, şöyle şımarıyorsun ya. Çak. Ne oldu? Ne oldu cicim? Anladın mı? Buranın hilesini anladın mı şimdi ya canım?
Hadi yapalım.
Dü, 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 dü. Hop hop. Bak uyanığa bak. Hadi Berrak dön. Dön. Berrak hadi hızlı. Aferin Berrak, çok iyi. Dön Berrak dön. Hey, hile yok. Dön. Berrak koş. Bırakma Berrak. Hadi Berrak çok iyi. Dön. Hızlı dön. Dön. Berrak koş. Aa. <laughs> Kondisyonumuzu bitirdik. 5 kız. Her şeyimizi yaptık. Serilerimizi tekrar kontrol ettik. Hareketleri değiştirdik. Çok da güzel oldu bence. Çekimimizi yaptık. Rahat. Hazır ol. Paydos size. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bugün de bitti. Şimdi siz kurdele alıyorsunuz ama önce bana AD'leri gösteriyorsunuz. Ne olmuş ne bitmiş. Çape ve hop tut. Berrak olmadı pek. Hadi yap göster ve. Bir ve öteki tarafa hop. Çok güzel tertemiz ve. Senin olmuyor. Açtığın avcuyu çevir tam. Tam tur. Hadi bakayım. Hop olacak. Hop olacak. Evet, dersin sonuna geldik. 7'ye 10 geçiyor. Buçukta biten dersimizi bitiriyoruz artık. Çünkü çok yorulduk. İkinci seansta daha çok yorulabiliyoruz değil mi kızlar?
Evet.
Anneler dışarıda. 7'ye 10 geçiyor zaten. Evet, bitirelim. Rahat. Hazır ol. Paydos.
Sağ.
Evet, ışığı kapatıyorum. Final. <laughs>